Kılıçdaroğlu deyince aklına ne geliyor?
C H P geliyor. Ne gelecek?
<laughs> Teşekkür ederim.
Aklıma başarısızlık geliyor.
Beceriksiz bir yönetim geliyor.
Tamam. Kılıçdaroğlu deyince aklınıza ne geliyor acaba?
Siyasetçi.
Kılıçdaroğlu deyince aklına ne geliyor?
Fenerbahçe geliyor abi. Her zaman kaybediyor abi.
Fenerbahçe.
Her zaman kaybediyor abi. Ama ben Galatasaraylıyım. Evet abi.
Eyvallah. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu deyince aklıma ne geliyor? Başarısızlık geliyor abi ya.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Sizin aklınıza ne geliyor?
Vallahi benim aklıma diktatörlük geliyor. Direkt C H P'nin diktatörü diyorum ben kendisine.
Kılıçdaroğlu deyince aklınıza ne geliyor acaba?
Koltuk.
Kılıçdaroğlu deyince aklına ne geliyor?
Bay Kemal.
Kılıçdaroğlu deyince aklınıza ne geliyor acaba?
Kılıçdaroğlu benim için hiçbir şey ifade etmiyor ki.
Evet, Kılıçdaroğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Aklımıza direkt zam geliyor abi. Ne gelecek ki?
Zamları Kılıçdaroğlu mu yapıyor?
Evet. Hep onun yüzünden oluyor zaten. Şuraya bak, mide beş lira. Ahmet'te on bir lira. Hep Kılıçdaroğlu yaptı zaten.
Peki şu an ülkeyi Kılıçdaroğlu mu yönetiyor?
Yok. Erdoğan.
Kılıçdaroğlu peki nasıl buna etki edebiliyor?
Hep yani kaçak maçak işte adamın tanıkları var yani. Geçen o yaparken mesela o çalıyor kesin. Bu kadar.
Teşekkür ederim, sağ olasın, kolay gelsin. Kılıçdaroğlu deyince aklınıza ne geliyor?
<laughs> Komik bir soru bu bence. Kılıçdaroğlu deyince biraz koltuk sevdalısı geliyor benim aklıma.
Tamam, senin aklına ne geliyor?
Yok, benim aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Biz ona çok güvendik seçim günü. Özellikle iki seçimde de alacağına çok inanmıştık. Ama kendisi bizi hayal kırıklığına uğrattı ve asla da istifa etmeme gibi bir huyu var. Ya bir an önce istifa etsin de artık yeni yüzler görelim. O kadar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Kılıçdaroğlu deyince aklımıza ne geliyor? Akşamki söylediğini sabahleyin tersini söyle, söyleyen biri geliyor. Yani Kılıçdaroğlu'nun saati saatini tutmuyor ki. Ne gelecek?
Negatif şeyler.
Yani tutarsız bir adam. E, yapacak bir şey yok. Yani o adam ya ahlakı öyle ya da onu o şekil konuşturuyorlar. Yani tek kelimeyle özeti bu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler dilerim. Kılıçdaroğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Kaybeden bir adam geliyor benim. O yani, başka bir şey.
Gitmesi lazım abi.
Senin aklına ne geliyor?
Artık gitmesi lazım. Başımıza bela oldu. Kaç senedir kurban olayım yani. Artık gitmesi lazım.
İstifa şart mı?
Kesinlikle abi, bizden uzak Allah'a yakın yani. Bay bay. Artık bay bay.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Kılıçdaroğlu deyince aklına ne geliyor?
Boş bir adam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. İyi günler. Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun?
Abi adam herhalde bir...
Beceremiyor.
Aynen abi yani. Yani oldu bir on beş sene mi oldu abi? Biz daha şeydik abi yani, yani küçüktük abi, hani adam var hala var. Yani adama aynen abi ya, aynen abi yani gitmesi lazım artık abi.
İstifa şart mı diyorsunuz?
Aynen abi, şart yani, olmazsa olmaz yani. Gitsin artık.
Tayyip Erdoğan'a güçlü bir rakip lazım.
Kim mesela?
Vallahi öyle şu an birisi yok.
Şu an Ekrem İmamoğlu diyen var, Mansur Yavaş diyen var ama uygun mudur?
Mansur Yavaş olsa Yani,
Mansur Yavaş olabilir abi. yani o adamdan olur abi.
Bunun da Ama milliyetçi tarafından dolayı çok da fazla seçim kazanabileceğini düşünmeyen bir taraf da var, bir kesim de var.
milliyetçi abi.
Pek sevmiyor onu.
H D P vermez abi onu abi. Yani diğerleri herkes şey yapar yani abi. Yani H D P'ler vermez abi. Onlar da hani olsun abi, şey yapmazlar yani, vermesinler abi.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yayınlanacak?
Zasparagas YouTube'dan takip edebilirsiniz. Kılıçdaroğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Aklıma değişiklik geliyor.
Değişiklik. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Valla Kılıçdaroğlu deyince aklıma seçim kaybetmek geliyor ya. Zaten kendisi de görev bırakıyormuş. Yani hani gider ayak yani ülkeyi kötü hale getirdikten sonra bırakıp gitti. O da kötü bir durum. Biz tabii aday olarak desteklemiyorduk. Daha çok Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş'tan biri olmasını istiyorduk ama yokmuş.
İstifa şart mı sence?
Yani bence C H P'ye artık bir değişim gelmesi lazım. Çünkü uzun zamandır yani siyasi olarak hem oy oranı artmıyor hem de yaptığı icraatlar da yetersiz kalıyor. Yani bence değişim şart.
Kim gelmeli sence?
Yani şu anda fazla bir aday da gözükmüyor yani aslında parti içinde. Şu an Ekrem İmamoğlu, işte Mustafa Sarıgül, bir de bir tane daha işte onlar gözüküyor ama Ekrem İmamoğlu'nun da siyasi yasak durumu var. Yani parti içinde şu anda kim çıkar onu da bilmiyoruz. Çünkü partinin içi biraz boşaltıldı. Yani şu anda yani Ekrem İmamoğlu gelse daha iyi olur gibi geliyor bana ama yani şu an onun adaylığı da sıkıntılı durumda.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. İyi günler. Kılıçdaroğlu deyince aklına ne geliyor?
Abi başarısızlık.
Bu kadar. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kılıçdaroğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Kılıçdaroğlu deyince yani cumhuriyetçi olarak tercih ettiğim birisi ama bence gençler için önümüzün açılması adına yani geri plana gelip daha böyle farklı insanların başa geçmesi gerektiğini düşünüyorum.
İstifa şart mı sizce?
Bence şart.
Kim gelmeli peki?
Ben Mansur Yavaş'ın gelmesini isterdim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Kılıçdaroğlu deyince aklına ne geliyor?
Muhalefet geliyor. <laughs> Başka ne?
Başka bir şey gelmiyor mu?
Başka bir şey gelmiyor.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kılıçdaroğlu deyince aklınıza ne geliyor acaba?
Her şey güzel yer gelir. Biz çok seviyoruz.
Ne? Sizin aklınıza ne geliyor Kılıçdaroğlu deyince?
Harika, ekonomik, insanlara söz verdiği sırada tutan bir adam, halkın değerini bilen bir insan, o kadar centilmen, o kadar şerefli bir insan ki her zaman için peşindeyim.
Çok teşekkür ederim. İyi günler. Kılıçdaroğlu deyince aklına ne geliyor?
Çok şey geliyor da ne kadar anlatacağız bilmiyorum ki.
Pozitif mi negatif mi? Bir nitelendirebilir misin?
Bence bu ülke Kılıçdaroğlu'nu hak etmiyor. Sorun Kılıçdaroğlu'nda değil. Kılıçdaroğlu gerçekten düzgün, her şeyle şeffaf, her şeyi söyleyen birisi. Ama maalesef ki Kılıçdaroğlu da sanki böyle yıllardır Erdoğan'ın kazanması için uğraşıyormuş gibi. Bu kadar mantıksız hareket yapacağını kimse akıl sır erdiremedi. Yani kendi partisini göz göre göre eski AK Partililere verdi. Şu an meclis eski, eski AK Parti ile yeni AK Parti gibi doldu. Yani soracağın soru varsa söylerim. Kılıçdaroğlu.
Değişim şart mı sence?
Değişim şu aşamada sıkıntılı. Yani zaten Türkiye bir rejim değişikliğine doğru gidiyor. Cumhuriyet tarihinde ilk defa bu kadar zor duruma düşmüş bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Bunun başına geçecek kişi toparlaması çok zor. Yani arkada öyle birisinin olduğunu da düşünmüyorum ben açıkçası. Cumhuriyet Halk Partisi'nde tekrar şaha kaldıracak, Cumhuriyet'in kazanımlarını tekrar geri getirebilecek bir lider yok. Kılıçdaroğlu da değil ama en azından bu süreçte genel seçimlere kadar başında kalmasını tavsiye ederim yani.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Kılıçdaroğlu deyince aklınıza ne geliyor?
O kim?
C H P'nin lideri.
Ha ben siyaset hiç bilgim yok hocam ya.
siyasi Hiç.
Hiç maalesef.
Peki biz size anlatsak bir şeyler düşünebilir misiniz?
Yani ilgilenmiyorum siyasete diyelim.
İlginizi çekmiyor mu?
Yok maalesef.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben sizleri çok seviyorum.
Kılıçdaroğlu deyince başarısızlık geliyor aklıma. Ben mecburiyetten verdim Zafer Partili olduğum için ikinci turda. İlk turda vermedim. Pişman da değilim. Kılıçdaroğlu on seçim yenilen, Kadir Topbaş'tan sekiz puan fark yemiş İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde bir arkadaş. Devamlı yenildi. Recep Tayyip'in adayı da oydu. Zaten Devlet Bahçeli de onu istedi. Biliyordu Mansur Yavaş çıksaydı İç Anadolu, Karadeniz, İç Ege destekleyecekti onu ve çok rahat alacaktı şeyi Mansur Yavaş. İmamoğlu'nun da şansı vardı. Her şeye rağmen destekleyecektik biz Zafer Partililer olarak. Kılıçdaroğlu onların adayıydı. Koydular ve çok güzel bir tiyatro oynadılar. İkinci turda elimizden geleni yaptık biz ama tabii Suriyelilerin de etkisi var. Bir buçuk milyon oy kullandığı söyleniyor. Sayın Ümit Özdağ öyle diyor. Yani bu bilinçli bir şeydi, seçimdi. Tekrar da artık seçtirdiler Recep Tayyip'i. Hayırlı olsun, ekonomi battı. Hayırlı olsun yani tek.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Sağ olun.
Kılıçdaroğlu deyince aklına ne geliyor?
Boşluk.
Kılıçdaroğlu deyince aklına ne geliyor?
Kılıçdaroğlu dediğimizden adalet gelir.
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu deyince aklına ne geliyor?
Bana Kılıçdaroğlu lazım değil. Bir de devlet lazım değil. Biz depremzede olduğumuz için başka yani başka işimiz yok mu? İlla Kılıçdaroğlu mu? Başka...
Vatandaşlarımıza bugün bunu soruyoruz. Yani Sayın Kılıçdaroğlu deyince aklınıza ne geliyor diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu aslında güzel bir şeyler yaptı ama kimse ona inanmadı. Bak şimdiki zamlara ne yapacağız? Kılıçdaroğlu başa gelseydi başka değişiklik olabilirdi. Yani değişim şarttı. Başka bir isteğin var mı?
Tamam.
Depremzede
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Geçmiş olsun. Sağ olun. Kılıçdaroğlu deyince aklınıza ne geliyor acaba?
Aa, Kılıçdaroğlu benim için büyük bir insan. Türkiye için gerçekten yani bilgi açısından. Ha belki seçim kaybetmiş olabilir ama e, bence Türkiye'yi çok iyi bilen bir lider olarak görüyorum. E, umarım bundan sonraki seçimde inşallah şansı olur.
Çok teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz acaba Kılıçdaroğlu deyince?
On numara. Piro.
Vallahi çok istiyorum kazansın ama artık yani biraz da zannederim birilerinin önlerini açsın. Çok seviyoruz Piro canımız ama bir yerde de birilerinin önünü açması gerekiyor. Açsın.
İstifa mı etmesini istiyorsunuz?
Yani ona karar veremiyorum gerçekten. Çok seviyorum. Öyle mi desem böyle mi desem ikilemde kaldık açıkçası.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Sağ olun. Kılıçdaroğlu deyince aklına ne geliyor?
Kılıçdaroğlu geliyor.
Ne geliyor?
Kılıçdaroğlu.
Ama bir özelliği ya da bir fikri, bir düşüncesi falan geliyor mu aklına?
Geliyor.
Ne abi?
Milleti kötü o kadar.
Ne kötü?
Valla Kılıçdaroğlu iyi.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Kılıçdaroğlu deyince aklımıza demokrasi, laiklik geliyor. Başka da adam gibi adam, dürüst, öyle.
Kılıçdaroğlu deyince aklına ne geliyor?
Abi kaybetmek. Değişim, değişim ve kaybetmek.
İstifa etmeli mi sence?
Bence etmeli abi. Çünkü kaç seçimdir kaybettiği için istifa etmesi gerekiyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Size de soralım.
Abi hangi kanal?
Zasparagas YouTube'dan takip edebilirsiniz. Kılıçdaroğlu deyince aklına ne geliyor?
Ne Kılıçdaroğlu abi be. Tayyip Baba be abi.
Sağ olasın.
Gerekirse ne? Ekmek yeriz, Tayyip oy veririz abi diyor. Bak peçete satıyoruz, gene Tayyip oy veriyoruz. Tayyip Baba. Başka da bir şey demiyorum kral.
Sağ olasın kardeşim.
Görüşürüz.
Sağ ol. Kolay gelsin sana da.
Her zaman iyiyiz baba biz, Allah'a emanet olun. Nereye atacağım bunu?
Eyvallah, sana da kolay gelsin. YouTube'a. Zasparagas takip et.
Kılıçdaroğlu bu ülke için gerçekten olumlu hizmetler yaptı. Saygı duyuyorum. Yalnız bu, bu geçişte son derece rasyonel olup birlikte hareket etmek gerekiyor. Belli çevrelere bence farkına da olmadan negatif bir e, mesaj vermiş oluyor aslında. Yani mesela Baykal gibi sonradan e, negatif olan bir adam bile e, istifa etmeyi bildi. Mesela ben istifa ediyorum deyip aslında araya girenlerle istifasını bir süre bekletip seçimlerden sonraya erteleseydi bence daha mantıklı olurdu. Yani bence şu anda gerçekten de e, İstanbul Belediyesi'nin bırakılmaması kanaatindeyim.
Peki sizce kim gelmeli?
Ama bu İmamoğlu mu olur yoksa gerçekten de e, onaylanan başka bir aday mı olur? Yani kazanabilecek bir adayın gelmesi gerekiyor. Ya isimler burada artık çok e, önemli değil. Önemli olan uzlaşma. Yani o da C H P ile İYİ Parti'nin uzlaşarak çıkaracağı bir aday olduğuna inanıyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Kılıçdaroğlu deyince aklına ne geliyor?
Allah Kılıçdaroğlu'nu bana hiç sorma.
Neden abi?
Çünkü onun konuştukları beni hiç iyi, beni hiç ciddiye almıyorum. Niye almıyorum?
Neden abi?
Bugünden konuştuğu yarın aynı değil. Ben Kılıçdaroğlu'nu çok eskiden beri siyaset olarak tanıyorum. Ben Beşiktaş Cumhuriyet Halk Partisi'nde benim üyeliğim var. Ama maalesef çok iyi bir yeni birisinin gelmesini istiyorum. Ben Atatürk Partisi'ne yakışır birisi olması lazım.
İstifa etmesi gerekiyor mu sizce?
Gerekiyor. on üç tane seçim kaybetmişsin. Niye, ne gerek var bekliyorum? on üç defa denenmişsin. Var mı daha bunun alternatifi? Mansur Yavaş gelsin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Kılıçdaroğlu deyince aklına ne geliyor?
Çok şey geliyor, hep de müs- müsbet şeyler, pozitif şeyler, iyi şeyler.
İyi şeyler mi geliyor aklına?
Evet. Çok namuslu, çok düzgün bir adam. Fakat gücü o kadar. Türkiye'de de, Türkiye'nin koşullarında da yetmiyor yani. Biraz şey olacaksın. Problem adam olursan da artıların daha çok oluyor Türkiye'de.